Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber doksan derecelik dar köşelerde nasıl dönüş yapacağımızı anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikli olarak arkadaşlar iki şerit olarak düşünün burayı. Aradaki yağ, yağmur kanalının e, bir şerit solunun bir şerit sağının bir şerit olduğunu düşünelim ve soldaki şeride geçmeyeceğiz arkadaşlar. Bakın yandaki şu binanın köşesinden döneceğiz arkadaşlar. Şimdi geldiğimiz zaman bakın şu şekilde gidiyoruz öne doğru. Yavaş, bu konumlarda, bu gibi yerlerde yavaş hareket etmek durumundayız arkadaşlar. Karşıdan araba gelip gelmediğini görmek için. Arkadaşlar öncelikli olarak bakın şu şekilde aracımızı aynanın dikiz aynasının, sağ dikiz aynasının aracı geçtiğini, yani binayı geçtiğini görmek istiyoruz arkadaşlar. Binanı geçti. Tabii bakış açımdan yanlış bir şey anlamayın. Çok hafif geçiyor ama bakış açımda çok fazla geçmiş gibi gözüküyor. Normalde baktığımız zaman çok hafif milim şekilde, bakın yandan bakıyoruz, milim şekilde geçtiğini görüyoruz. Bu noktada arkadaşlar yapacağımız aracı tam sağa çevirmek. Tam sağa çevirmek suretiyle yandaki duvarı kurtarıp kurtarmadığını aracın hemen kontrol etmek istiyoruz. Bakın şu araç duvar buradan kurtardı gördüğünüz gibi. Bu noktadan sonra kurtardıktan sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Artık yavaş yavaş direksiyonu sola doğru çevirmek suretiyle yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Farz-ı misal şöyle yapalım. Buradan geri geri gittiğimizi düşünelim arkadaşlar. Geri geri nasıl döneceğiz böyle yerlerden? Evet, geldiğimiz zaman bakın arkadaşlar. Geliyoruz. Duvara yaklaştığımızı aynadan hissettiğimiz anda arkadaşlar bakın yan taraftan şu şekilde benim bakış açımla, benim bakış istikametimle şu şekilde hafif kelebek camını biraz geçirmenizi istiyorum arkadaşlar. Kelebek camını tam ortada değil de bize biraz daha yakın pozisyonda olmasını istiyorum. Yani şu, şu pozisyonda olmasını istiyorum. Arabayı stop ettirmeden, yani arabayı e, şey yapmadan noktayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Normalde onu yapmak arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bizim tamponumuzla duvarın aslında eşit olduğu anlamı taşır arkadaşlar. Tamponla duvar eşit. Şuradaki şeyi de göstereyim. Bakın arkadaşlar bizim buradaki mesafemiz bir metre kadar bir mesafemiz var burada. Yan tarafta da gene aynı şekilde bir metreden biraz daha az bir mesafemiz kalmış durumda.
Şimdi bu noktalarda bazen soru geliyor arkadaşlar. Burada nasıl oluyor? Yani nasıl dar sokaklarda bu sistemi uygulayabilir miyiz diyorlar. Özellikle iki araç arasındaki park videomda çok sıklıkla gelen sorular. Şimdi bu noktayı aldık arkadaşlar. Bu noktada el frenini bırakıyorum. Aracımızı ne yapıyoruz? Tam sağa çeviriyoruz. Tam sağa çevirdiğimiz aracı sağ dikiz aynasından duvara değip değmediğini kontrol ediyoruz. Bakın duvardan zaten geçti gördüğünüz gibi. Şimdi neyi kontrol edeceğiz arkadaşlar? Önde demirlerimiz vardı gördüğünüz gibi. Bu demirlere değip değmediğini kontrol edeceğiz. Bakın en çapraz olduğu nokta. Şimdi tekrar inmek istiyorum arabadan. Kusura bakmayın. Tekrar indiğim zaman arabadan en çapraz olduğu noktada bakın. Mesafemiz yaklaşık olarak bir otuz santimlik bir mesafemiz var. Ki bu bizim zaten aracımızın herhangi bir şekilde <clears throat> çarpmayacağı anlamına gelir. Bakın buradaki mesafemiz de yeterli. Şimdi tekrar arabaya bindiğimiz zaman arkadaşlar ne yapacaktık arkadaşlar? Ne dedik biz? Diğer şeride geçmek istemiyoruz. Bakın kanal orada. Burada tam sağıyla zaten direksiyonumuz tam sağdaydı. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar tam sağda. Herhangi bir çarpma söz konusu değil. Şimdi düzlediğimiz zaman aracı bakın gördüğünüz gibi tam kendi şeridimizde herhangi bir şekilde şerit ihlali yapmamış durumdayız. Bu noktada arkadaşlar artık neye bakmamız gerekiyor? Geri geri gideceğimiz için yavaş yavaş, bir anda burada direksiyonu çevirmenizi istemiyorum. Yavaş yavaş sola doğru çevirerek kendi hiza istikametimizi yolun durumuna göre bakıp gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde parkımızı yapabiliriz arkadaşlar. Gittik. Evet, şimdi de şeye bakalım arkadaşlar. İleride, yani yol müsaitse sol taraftan geçmeye. Evet, ileriye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakın hafif sola doğru direksiyonumuzu kırmaya başladık. Hafif kırıyoruz. Yolumuza girdikten sonra yan taraftaki bakın açıyı gördük artık. Yan taraftaki açıyı görmeye mütakip artık tam sağa kırıp yavaş yavaş hareketimize devam ediyoruz arkadaşlar. He, çok fazla bu noktada şey yaparsanız, hani gene yol müsaitse arkadaşlar, daha geriye gidip şu arkadan demiştik ya şeyi, Kelebek camı dar noktalarda. Genişse arkadaşlar daha da geriye gidip tamamen emin olduktan sonra artık kendi dönüşümüzü yapabiliriz. Kanalımıza abone olup beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. Hepinize çalışmalarınızda başarılar dileriz. Bu yaptığımız aslında bizim L Park'ın direksiyon sınavlarında uygulanan L park mantığı ve aynı zamanda dar yerlerde, dar kesimlerden dönüşte uygulayacağımız sistemler arkadaşlar. Hepinize tekrar hayırlı günler dilerim. Kanalıma abone olursanız seviniriz arkadaşlar.